Evet, herkes birer tane alsın.
Edirne Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nde hazırlanan kışlık kıyafetler kent merkezinde misafir edilen depremzedelere ücretsiz market aracılığıyla ulaştırılacak. Merkezde hazırlanan sekiz bin beş yüz ürünle ilgili açıklamalarda bulunan Edirne Valisi Hüseyin Kürşat Kırbıyık'ın eşi Dilek Kırbıyık, ücretsiz marketlerdeki eksiklerin belirlenerek tamamlandığını aktardı.
E, birlik beraberliğimizi, gücünü gördük, orada da gördük gerçekten. E, arkadaşlarımıza bugün buradaki bu emek çok büyük. E, sağ olsunlar. Halk Eğitim Müdürümüze de gerçekten teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. E, çok büyük bir emek var burada da ve ihtiyaca yönelik bir emek var. E, daha öncesinde Edirne'mizden çok gönderdik. Tırlarımızı çok gönderdik.
Şey yapacaklar. Tanıtım yapacaklar zaten. Ne olduğunu söyleyecekler. Söylerken anlatırlar.
Neler bitti, sıra sıra karşı neler
Evet, evet. Evet.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Köylünün tepesini kırdım desem. Büyük bedene kadar, X X large'e kadar ürünlerimiz mevcut.
Peki deprem bölgesine mi gidecek, burada mı değerlendirilecek?
Ee, burada değerlendirilecek. Deprem market. Satın aldı, bir kısmını fabrikalarımız verdi. İpek Yolu bir fabrikamız Evet, Murat Yapı'dan.
İpek Yol'dan, Murat Yapı'dan.
Şöyle, bunlar çocuk gruplarımız. Evet.